Ay yavrum maşallah. Maşallah. Maşallah la. Nereye gitti la? Bırak la gari, bırak la, bırak la, bırak la, bırak la, bırak la, bırak la. O ne yaptı la?
Mermi gibi iki tane yavrumuz. Uçurucular değerlendirsin. Maşallah.
Alayım mı? Başka kaç? Kaç taneydi ki?
4 tane beyaz takkalı. Bir tane bozduman takkalı hazır. Duman dişiyi getir hazır.
Bir de dumanlı yavru vardı bir tane hazır. Heh, o yavru. Havaya başta olan değil mi?
Havaya başta.
Kardeşim şimdi bana sana zahmet bu dumanların, bozların durumlarını anlat. Beyazları zaten biliyorsun senin meşhurları.
Vallahi dedim işte sabah gelirsen izlemeye bunları iki bozu hazır.
Evet.
Yere 1 metre 2 metreye kadar çöktü iki kardeş. Pembe boncukları takılı.
Hı hı.
Sabah gelip de izletmek istediğine de izletebiliriz. Dördüncü peklere kanatları da ikisinde dörtte hazır. Bunların ikisi de şu an sabah. Bak sabah atarız da. Yani lafta değil bu.
Ne yapıyor bunlar şu an?
He, sabah şu an atarız. Lafta değil, sabah atarız iki bozu.
Ne yapıyor mesela şu an gelsek?
Bunlar 20-25 metre 8-10 taklayla iyice fışkırmaya çökmeye başladılar. Güzel de oynuyorlar. 16-17 tane yapıyorlar şu an ama ben yetişemiyorum. Kendim biliyorsun. Orayı anlattım.
Evet.
Şu dumanlıyı da dediğim gibi bu dumanlıyı da yıkamıyorum. Yıkamadığım için, yerine halep edemediğim için, altını sağlamlığından yıkamadığım için bir ay yakındır da uçuramıyorum zaten.
Evet.
Hazır dişi.
Tamam.
Şu da yeni daha havada teke aldı kendini dumanlı.
Hı.
Kara dumanlı dişi benim kemerslerimin kırıkları.
Evet.
Yeni teke düştü.
4 tane uçan kuş var burada.
Kendini 4 tane uçuyor abi. 4 tane şu an uçan abi. Şu uçanlar 4 tane.
Evet.
1, 2, 3, 4.
Evet. Beyazlar.
Şuradan da 4 tane beyaz.
Hı. Anne baba.
Anne baba. Şunlar anne baba.
Evet.
Takkallarım yine benim. Kendim.
Bunların metrajları mesafeleri.
Bunların da metrajlarını sana atacağım.
Evet.
Bunların metrajlarını ayağını bastık.
Evet kardeşim.
Bunların da metrajlarını şimdi sana kendi kapımın videosunu atacağım. Bu kuşların soyunu, sopunu, bütün videolarını sana atacağım tek tek.
Hı hı. Evet kardeşim.
Bunlar da damızlık. Dişi de yumurtlamak üzere.
Evet. Yavrular.
Yavrular da bunlar, yavrular da yeni yeni götlemeye başladı. Takkaları falan çok güzel.
Uçurup uçtular değil mi?
Bunlar da tabi havada şu an. Şu an bunlar da havada.
Hı.
Bunlar da el ayağı çok güzel. Sesli soluklu.
Maşallah.
Görüyorsun bak yavruları kardeş.
Bunlar da yavrular.
Bunlar da anne baba. Bizde dediğim gibi her zaman bitmiyor.
Evet.
Sadece azalıyor.
Aynen. Aynen. Evet. Bir de bozduman tayfası var herhalde.
Bunlar da şu bozduman tayfasını da göstereyim. Benekli takkalı teke düştü. Bir saat, 1,5 saat havada kalıyor.
Hı.
Havada çevirdim mi 15, 20, 25 taklaya kadar. Daha yeni yeni gece kondu boyuna kadar çökmeye başladı.
Evet.
Takkalı erkek.
Tamam. Tamam.
Sabah bu da gelip gelebilirsin.
Evet.
Bu da benekli, dumanlı benekli. Cıvalı. Kuş söktü bu kuş da oynadı. Bu kuşa iyi bir damızlık.
İyi bir damızlıkmış.
Yine onlardan. Sen biliyorsun.
Evet.
Bunda yani antika bir erkek. Bunda alan iyi kuşlarına kırabilir. Bu kuşları kırınca da çalışıyor biliyorsun. Bu kuşları kırınca ben kırmaya düşündüm kendi kuşlarımızdan da hangi birine kendin gördün kümesin doluluğunu.
Evet maşallah. Maşallah.
Ne yapacağız bilmiyorum.
Tamam kardeşim inşallah. 10 tane.
Alan iyi kuşlar alacak.
10 tane kuşunu aldık.
10 tane kuş aldın.
Eyvallah kardeşim, sağ ol, işin gücün rast gelsin.
Yani taklalı beyazlarım zaten sana özel çalışıyor zaten. Bunlar sana özel.
Eyvallah, sağ ol. Sağ ol kardeşim. Sen bir şey yap, videolarını atarsın bana.
Atacağım, videolarını atacağım.
Teşekkür ederim. Akşam yayında görüşmek üzere arkadaşlar.
Alan iyi kuş alır. Gerçekten biz emek veriyoruz yıllardır. 8 senedir bu beyazlara. Beyazlar alanlar kaçırmasın. Boz benekler hazır. Boz benekleri alanlar uçursun. Sabah da Ümit Baba gelip çekebilir. Bu kadar da net.
Anladım kardeşim.
Açık ve net diyorum. Sabah da gelip çekebilirsin. Net diyorum buna.
Eyvallah. Tamam.
Aç karnına kuşları tok tutma, aç tut, sabah uçuralım.
Tamam kardeşim.
Tamam.
Eyvallah.
Şimdiden hayırlı olsun inşallah.
Eyvallah kardeş. Arkadaşlar Zülfikar arkadaşımızın yanına geldik. 10 tane kuşunu aldık. Gerçekten de banko kuşlar. Her zaman da zaten buradan kuş alıyoruz. Gene belirli beyazlar, bozdumanlar.
Burayı da çek.
Kendi kuşlarından da bozlar.
Burada da zamanı geldikçe olacak inşallah da.
İnşallah onlardan alacağız. Kaçırmayın beyler, güzel kuşlar.
Bundan sonra dediğim gibi zaten.
Mezatta görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.